Aftane oyunuk vasar. Aftane oyunuk vasar. Aftane oyunuk vasar.
Nazar boncuğunun insan üstündeki etkisi tamamen şeytani bir etkidir. Nazar öyledir ki insanı ya süründürür ya öldürür.
Canından çok seven karısını nefessiz bırakıp boğarak öldürüyor, sonra da kendini vuruyor. Bakın komiserim, benim babam böyle bir şey yapmaz.
Sinan ailesinin ölümünün cinnet olduğunu düşünmüyor.
Nasıl yani?
Nazarkuyu köyünden küs ayrıldım, sevdamın peşine gittim.
Dayı ben oraya geleceğim. Senin köye.
Neden? Burada ne işin var ki senin?
Ben mi dedim sanki geldi?
Sessiz ol be kadın, sessiz ol.
Yeter artık dayı. Neler oluyor burada Allah aşkına? Ya annemle babam niye terk etti burayı? Anlat bana ya.
Sinan, daha yeni anneni gördüm. Alışveriş mi yaptınız?
Sinan, ölmek istemiyorum.
E ayıllah artık acıyı. Sen de onlar gibi acı çekerek öleceksin.
Cinni Nazar yakında sinemalarda.